Neuer kazanamaz bence. Ne 64 mü? Evet 64 güzel. Diğerleri çok yoruyor ya. Ananın amı Courtois ile Mondragon mu gerçekten? Yani böyle miyiz yani? Bu mudur yani? Abi Aydemir Akbaş vefat etmiş. Haberimiz var buraya. Başımız sağ olsun. Geldim beyler. Geldim geldim bir saniye. Bir saniye. Courtois ile açılışı yaptık. Haydi bakalım. Diego Costa, Donnarumma. Tabii ki de Donnarumma.
Donnarumma.
Erdik. Schmeichel daha kazanamaz bence. Beyler size bir şey söyleyeceğim şimdi. Bunun kavgasını daha önce yaptık. Vitor Valdes bir balondur.
Daha önce söylemişsin evet.
Victor Valdes o takımın ekmeğini yemiş bir balondur. Çöptür. Victor Valdes bugünlere abartılarak gelmiştir. Hiçbir zaman iyi bir kaleci olmamıştır. Ha, Mamardaşvili'nin önünde bir yol var. Mamardaşvili iyi bir kaleci bence. Hatta şöyle söyleyeyim. Mamardaşvili'nin ben Victor Valdes'ten daha iyi olduğunu düşünüyorum. Yine haklı. Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim. Gerçek futbol gurmeleri. Emiliano Martinez. Casillas'a kaydık. Arda'nın belgeseli yayında izlenir mi? Hocam izleyemeyiz onları. Aynı şekilde Joe Hart için de aynısını söyleyeceğim ama Verbruggen de öyle. Yani Joe Hart'a kayılır buradan ya. Joe Hart'ın da prime dönemi çok az bir kaleci. Pletikosa ya Oblak. Ya maalesef Oblak geldi Pletikosa karşısına. <laughs> Şaka mı hocam bu?
Hı, basit oldu.
Ç bayağı zorlar bu arada. Ç bayağı yukarılara çıkar. Loris'e gideriz Ryan'ın karşısında. Marcos Shay Given. Marcos'u nasıl hatırlarsınız size şöyle söyleyeyim. 2002 Dünya Kupası Brezilya'nın kalecisiydi Marcos. Shay Given da hem Newcastle United'ın hem Manchester City'nin hem de İrlanda milli takımının kalecisiydi. Benim yani Marcos'un çok büyük bir Avrupa kariyeri yok. Palmeiras'ın kalecisiydi yanlış hatırlamıyorsam ama Shay Given yıllarca oynadı. Shay Given'a kayarız buradan. Alisson Becker, Cordoba. Ne alaka? Cordoba nasıl girdi bu listeye amına koyayım ya? Julio Cesar, Sommer. Oo, bir dakika. Ben Cesar diyorum.
Sezar.
Evet, buradan bir Julio Cesar kayılır ya. Ya ama Sommer'in de gitmesini istemem. Ama Julio Cesar gerçekten müthiş kaleciydi. Yani Julio Cesar'a kaydık ama Sommer'in de erken gitmesi üzdü. Nikopolidis de ya. Yani Tümer'in Yunanistan'a bastığı maçta, içinden geçtiği maçta Yunanistan'a 4 attığımız maçın kalecisi Nikopolidis'ti galiba. Öyle çok üst düzey bir kaleci olduğunu düşünmüyorum. D'ye. Carlos Kameni, David James. Kameni olmasın da amına koyayım. James'i alalım. En azından İngiltere milli takım kariyeri var. Oo, Lehmann, Karius. Lehmann. Inaki Pena, Szczesny. David Seaman, Neuer. Seaman gitme be. Ananı sikeyim burada da yani. Burada da Seaman gitmesin yani.
Neuer
Yani Seaman erken gidiyor, ona üzülüyorum. Tabii ki de Neuer. Jerzy Dudek, Reina. Dudek'tir bu ya. Yani Reina Dudek'tir ya. Dudek yıllarca. Evet bir Dudek alırız ya. Schmeichel geldi. Taffarel de gitti. Kasper Schmeichel, Kasper Schmeichel, Keylor Navas. Navas'a kayarız buradan. Weidenfeller, Van der Sar. İlk tur kolay geçiyor da ikinci tur zorlayacak. Maignan, Ter Stegen. Ter Stegen'dir ya.
Ter Stegen.
Evet, Ter Stegen'i alırız buradan. Ter Stegen'e de Meireles'ne koymuştu be. Of.
Hı.
Ederson, Buffon. Buffon'u seriden aldık. Buffon'la yolumuz uzun olacak. Didas'ın... Niye öyle bir eşleşme oldu amını sikeyim?
Çok garipti.
Pickford mı, Sergio Romero mu? Evet chat. Chat'ten Pickford geliyor.
Evet, şu Pickford çoğunlukla.
Yani Pickford'u alırız. Osvaldo Sanchez, Volkan Demirel. Bir şey söyleyeyim mi? Şakasız Volkan bunun cevabı. Şakasız Volkan bu. Yani eşleşme şansı belki ama vallahi Volkan. Ricardo, Tim Howard. Beyler, Tim Howard'ın öyle ağım şahım bir kariyeri yok yani. Amerika'dan Manchester United'a geldi, tutunamadı. Oradan yanlış hatırlamıyorsam Everton'a gitti. Yani Ricardo'nun da bir La Liga kariyeri var galiba. Portekiz Ligi'nin dışında. Ricardo'yu alırız ya. Yani Tim Howard öyle üst düzey. Ananı sikeyim. Ama Barthez. Ama Toldo gidiyor be. Hem Fiorentina'nın hem de Inter'in iyi kalecisi. Toldo maalesef gidiyor. Barthez geldi karşısına çünkü. Bartez'le bir devamladık. Rui Patricio Rüştü. Kesinlikle Rüştü. Yani bunun Rui Patricio da şey der. Unai Simon.
Mert Günok.
Yani son yıllara göre evet Mert Günok. Mert yani. Son yılları baz alırsak Uğurcan'ın prime dönemi kısa sürdü. Muslera 10.
Ya,
Abi tamam da Muslera'nın şansına bak ama ya.
Yok.
Yani bu biraz da şans meselesi yani.
Psikopat kaleci geldi.
Yani kralı geldi. Kalecinin kralı geldi gerçekten. Higuita Canizares. Abi Higuita'nın mevzusu bir tane o yengeç hareketi yapması ya. Higuita'nın nerede oynamış ki? Kolombiya'da oynamış yani yıllarca. Canizares, Casillas olmasa İspanya milli takımının kalecisiydi zaten. Kaç kez izledin Kaan'ı? En az 100-150 defa izlemişimdir ya. En az o da. Hani benim yaşım 31-32 olduğu için hocam, Kaan da benim çocukluğumun ve gençliğimin kalecisi olduğu için hem Almanya milli takımında hem Bayern Münih'te. Ya sen 6 yaşındaysan izlememişsindir normaldir de. Mamardashvili mi Jerzy Dudek mi? Dudek. Yani Julio Cesar da gitti.
Adam adam.
Kral FIFA var mı? Bugün ayrıca dünyanın en iyi kalecisi Casillas'tır. Katılmıyorum, Casillas değil bence. Buffon. Al gitti Casillas. Dünyanın en iyi kalecisine Casillas dedin, gitti Casillas. Vallahi git.
Sağdaki çok iyiydi ya.
Abi Oliver Kahn yani. Casillas gitti burada mesela.
Üzdü.
Abi Oliver Kahn geldi. Oliver Kahn final görür. Ricardo mu David James mi? Vallahi Ricardo amına koyayım. Shay Given, Unai Simon. Shay Given ya. Ben bu adamı çok seviyordum. Dida Oblak. Oblak. Şimdi 2005 Milan kadrosu efsanesi gelecek. Courtois, Van der Sar. Oo. Oo. O bu çok zor ya. Nasıl yani böyle rahat rahat Courtois yazabiliyorsunuz ki?
Ben Van der Sar'ı bilmiyorum ya.
Ya Van der Sar Manchester United'ın Hollanda milli takımının yıllarca kalesini korudu. Ama bir şey söyleyeceğim. Yani Manchester'da yanlış hatırlamıyorsam 4-5 sene kaldı. Juventus'u da var Van der Sar'ın. Ama Van der Sar'ın 31-32 yaşında Fulham'a gitmişliği de var. Yani Courtois hep üst düzey baba. Galiba burada Courtois'ya kayacağız ya. Duygusal davranmanın çok bir manası yok. Courtois'ya gideriz. <clears throat> D'ya Rüştü. Beyler bir şey söyleyeyim mi? Bence bunun cevabı Rüştü ya.
Çok başka bir çar abi Rüştü ya.
Bence de öyle bu arada ya.
Yani gerçekten Rüştü bence bunun cevabı.
De Gea çok üst düzey bir kaleci miydi? Bence değildi yani.
Bence de değildi. Lloris. Joe Hart'ı götünden sikeyim. Nasıl geldi? Donnarumma, Peter Cech.
O da çok zor.
Yok, zor değil. Cevabı belli bunun.
Şey,
Cech. Cech bir ara dünyanın en iyi kalecisiydi gerçekten. Donnarumma bence hiçbir zaman dünyanın en iyi kalecisi olmadı. Alisson.
Cehde bir var amına koyayım fena.
Canizares mi Keylor Navas mı? Navas ya. Navas'a kaydık burada. Schmeichel. Lehmann Szczesny. Haydi. Beyler Lehmann'ın en büyük şanssızlığı Oliver Kahn'la aynı dönem oynaması. Hep onun arkasında kaldı Borussia Dortmund. Yani biri Dortmund'un kalecisiydi. Biri Bayern Münih'in kalecisiydi. Lehmann Dortmund'dan da 33-34 yaşlarında Arsenal'e geçti zaten. Ben Lehmann diyorum buna ya. İyi kaleciydi Lehmann. Neuer Ter Stegen. Neuer'i aldık. Bartez'i aldık. Dudek mi Rüştü mü? Vallahi ben yine Rüştü diyeceğim ya. Evet. Ben yine Rüştü diyeceğim ya. Buffon Neuer. Hiç düşünmedik abi. Hiç düşünmedik abi.
Petr Cech.
Şeyde bunu da düşünmedik. Düşünmedik. Zor geliyor ama düşünmüyor. Düşünürsek kafa çok karışır. Oblak. Vallahi billahi bunun cevabı Oblak amına koyayım. Oblak Alisson'dan iyi kaleci.
Olabilir ya.
Oblak gerçekten Alisson'dan iyi kaleci bu arada. Adam, adam. Barthez Lehmann. Oo zor geldi de bence Lehmann yine. Ben Lehmann diyorum ya. Lan Barthez de müthiş kaleciydi ama Lehmann'a gidilir herhalde burada. Schmeichel aldık. Ha bu ikisinin buraya gelmesi biraz tesadüf ya. Hem Ricardo'nun hem Shay Given'ın. Yani elenir ikisi de Shay Given diyelim. Ah gitti Shay Given. Oliver Kahn geldi. Oblak mı Schmeichel mı? Schmeichel.
Ç.
E,
Çok hızlı karar veriyoruz lan. Buffon.
Fon.
Buffon.
Kim?
Buffon ya.
Ben burada CH kayacağım galiba ya.
Yok ya. Buffon ya. Vallahi Buffon ya. Buffon abi, Buffon. Buffon'a kaydık. Bu çok zor işte. Ben Oliver Kahn diyorum.
İkisini de izlemediğim için yorum yok hocam.
Yani ikisi de aynı tip kaleci bu arada. İkisi de öküz gibi size'lı.
Çok agresifler ya.
İkisi de agresif. Evet. İki tane çok iyi kaleci ama Oliver Kahn sanki bir tık Schmeichel'dan iyi ya. Abi bunda anketlik bir şey yok. Bu ikisini de izleyen insan sayısı çok az bence.
Evet.
Yani chat'in %80'inin izlemediği aşikar. O yüzden Oliver Kahn diyorum.
Çoğunluk diyor.
Finalde de Buffon'la Kahn geldi. Beyler ben Buffon derim ya.
Ben ne derim.
Bana göre dünyanın gelmiş geçmiş en iyi kalecisi Buffon. Yani otoritelere göre kimisi de Oliver Kahn diyor dünyanın en iyi kalecisine. Kimisi Buffon diyor. Yani bana göre bir 3 yapsak Buffon, Kahn, Casillas derim ben. Casillas'ın karşısına Oliver Kahn geldiği için gitti. Ama ben Buffon diyorum ya. Evet, Gigi Buffon alsın bakalım. Kesin Neuer'dir amına koyayım birinci en çok. Çünkü Neuer bir hastalık gibi. Casillas'mış birinci.
Nasıl yazmış? İkinci ne?
2 Neuer, 3 Buffon. Anasının amı, tamam kardeşim, bu anketin bende, bu anketin bende hiçbir geçerliliği yoktur.
Aynen kanka.
Tamam mı? Bre amına koyayım be. Bre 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 amını sikeyim.
Aynen kanka aynen.
Oy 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 7 Muslera falan filan. 9 Volkan Demirel. Volkan Demirel, Muslera, Mert Günok, Courtois falan. Tamam kardeşim. Tamam kardeşim.
Anladım abi. Anladım.
Tamam kardeşim. Tamam. Dünyanın en iyi teknik direktörü. Siktir. Kim lan dünyanın gelmiş geçmiş en iyi teknik direktörü?
Vitor.